Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar FIFA Simulator Draft Simülatörü 2 oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sadece TOTS alma challenge. Mesela efsaneler çıkarsa bile iki tane kendimiz seçme hakkı var. Mesela şöyle 5 tane yan yana çıktı ama yanında da 99 Ronaldinho çıktı. Onu alabiliyoruz yani. Pas öyle bir şey arkadaşlar. Anlamıştırsınız zaten. Bir formasyonu seçelim şöyle. Şunu seçmek istiyorum. Hadi bakalım. Sadece TOTS alma challenge. Kane geldi. TOTS gelmedi arkadaşlar. Oho! Oha! TOTS Challenge'da efsane. Gren, öf, konuşamadım neyse. Khedira. Ve Witsel aldık, boşver. Busquets işte bu. Birinci TOTS. İkinci TOTS. Cruze. Ramos. Ramos'un şeyini versene ya, Tots'unu. Alaba. Güzel. Ah tamam. Tots geldi. Evet. Aha. Şimdi Nesta mı Godin mi? Nesta diyorum arkadaşlar. Bir tane pas hakkımı kullandım. Zambrotta bakın hiç gelmedi. O yüzden Zambrotta'yı alıyorum. Evet hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Henderson işte bu. İşte defansım ta sağlam arkadaşlar. Maldini işte bu. Bunu buraya koyacağım arkadaşlar. Maldini. Bir dakika. 88 92 91 92. Tamam, Ramos olunca daha iyi Maldini. Evet, Tots çıkmadı. O zaman şöyle bir şey yapmak istiyorum. 91 91 tamam. Nesta çık. Nesta işte. Oho, efsane challenge yapıyoruz lan biz o zaman. Çok iyi lan. Şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane efsane oldu. Geçen bölümde 7 tane çıkarmıştık, hatırlayacaksınız. Oo, arkadaşlar ben bir pas hakkımı daha kullansam mı? Pas hakkımı daha kullanıyorum. Ve bitti arkadaşlar. Artık pas hakkım bitti. <gasps> Yaşın geldiğinde pas hakkı neyse. Alisson var. Tamam. Yaşın da gelmişti. Yaşın da iyi olabilirdi. Neyse. Bu iyi olmadı ya. Evet, keşke şurada yani yapmasaydım ya. Yaşını kaybettik ya. Azpilicueta.
Suarez kimseye vermedi. Ver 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 ya. Abi ne kadar salakça futbolculara veriyorsun ya. Oo hocam ya, oynamayak artık. Evet arkadaşlar, şimdi CDM'ye yakışan bir tane futbolcu lazım bize. CM Henderson ne yaparson. Cama da yakışacak bir futbolcu lazım. Ya bunu böyle oynarsak olur mu? Şu an 192'ye. Yes. 192'ye. Tot Challenge'da 192. İki tane challenge yapmış oluyoruz arkadaşlar. İşte bu be. Evet. 192 yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir dur menajeri seçeyim arkadaşlar. Bunu seçti. Aha, Sergen Yalçın var. Neyse. Türkiye'den Sergen Yalçın 192. Asın bayrakları. Bugünkü videomda bu kadar olsun. Like atmayı arkadaşlar. Bana göre çok güzel bir video oldu. Like atmayın. FIFA 20 Draft Simulator oynamak istiyorsanız arkadaşlar aşağıda linkini veririm. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.